Meraklı Serdar kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, merakla beklenen ve uzun zamandır üzerinde konuştuğumuz Ağustos, Eylül, Ekim gelir dediğimiz ve satışlardan da bilhassa gördüğümüz Ö T V düzenlemesi sonunda geldi. Artık nihayet diyelim arkadaşlar. Bu ayda otomobil firmaları fiyatları sabit tutmasının sebebi de belli oldu. Euro kurundaki düşüşlere rağmen niye fiyatlarını düşürmedi ona değineceğim arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Dilerseniz yeni Ö T V düzenlemesinde neler geliyor, ne değişiklik oldu? Kısa ve net bir şekilde anlayacağınız bir şekilde size aktarayım arkadaşlar. Şimdi bin altı yüz santimetre küp motor hacmini yine baz alaraktan devlet arkadaşlar daha önce seksen beş bin T L olan arabaların ham fiyatını doksan iki bin T L'ye çıkartıyor. Buradaki vergi matrahını yüzde kırk beş olarak yapıyor. Bunu hesapladığımız zaman arkadaşlar otomatik olarak yüz elli yedi bin lira civarına geliyor. Burada yüzde kırk beşlik bir Ö T V dilimi. Yani Ege cephesi olan en ucuz araba olan yüz elli dokuz bin dokuz yüzde arkadaşlar itibaren olay başlıyor. Yani bu tarafta bir indirim olarak değil ama işin perde arkası şöyle arkadaşlar. Aradaki e, varyantı çok geniş tutmuş devlet. Şimdi olay şurada değişiyor arkadaşlar. yüzde ellilik Ö T V dilimi, asıl dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Şimdi daha önce eskiden matrah yani arabanın net satış fiyatı seksen beş bin T L ile zaten ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. yüz otuz bin T L'ye yüzde elli Ö T V dilimi vardı. Ne oluyordu? yüz otuz bin T L Ö T V diliminde olan arabalar arkadaşlar, örnek veriyorum iki yüz otuz bin, iki yüz otuz iki bin liraya kadar olan arabalar biliyorsunuz yüzde seksenlik Ö T V dilimine geçip yaklaşık olarak iki yüz seksen bin liradan başlıyordu. Şimdi buradaki olay arkadaşlar matrah doksan iki bin T L'den doksan iki bin T L ile yüz elli bin T L arasına yükseltildi. Yani ortalama arkadaşlar elli sekiz bin T L matrahta bir genişleme yaptılar. Daha önceki genişleme arkadaşlar kırk beş bin T L civarındaydı. Yani matrahı geniş tutuldu. Bu ne demek oluyor? Ben size çok basit bir şekilde arkadaşlar kafanızı bulandırmadan anlatayım. Buradaki Ö T V oranı yüzde elli, yüz elli bin T L üstü yine aynı şekilde arkadaşlar yüzde seksen olarak değiştirilmiş. Ana unsurlarıyla olay bu. Şimdi buradaki değişiklik ne oluyor arkadaşlar? Size örnekle vereceğim ve sizin aklınızda çok iyi kalacak. Evet, şimdi örnek veriyorum Honda Civic. Honda Civic arkadaşlar biliyorsunuz üç yüz on sekiz bin liraya kadar çıktı otomatik Eco Elegance değil mi arkadaşlar? Hepimizin gıcık olduğu ve biliyorsunuz bu ay fiyatlarını da güncelleme yapmadı arkadaşlar.
üç yüz on iki bin lira ile üç yüz on sekiz bin lira arasındaydı. Şimdi arkadaşlar Honda Civic artık iki yüz altmış beş bin liraya düşmesi lazım. Bu Ö T V matrahındaki düzenlemeye bakacak olursak işin özeti şu arkadaşlar. Artık aklınızda bulunsun. Eskiden iki yüz seksen bin lirayla hatırlarsanız fiyatları yükselen arabalar yüzde seksenlik vergi dilimine giren iki yüz seksen bin lirayla üç yüz on sekiz bin T L arasında satılan tüm araçlar arkadaşlar artık aklınızda bulunsun. iki yüz altmış beş bin liradan iki yüz altmış beş bin lira, yani üç yüz on sekize satılan arabalar iki yüz altmış beş bin liraya, iki yüz seksen bin liraya satılan arabalar arkadaşlar ortalama iki yüz otuz beş iki yüz kırk bin liraya kadar, e, düşecek. Yani örnek veriyorum, Honda Civic iki yüz altmış beş bin lira, Eco Elegance, Kia Sportage'ın iki yüz doksan iki bin liralık olan arabası da arkadaşlar artık iki yüz kırk beş bin liraya satılmış olacak. Aklınızda bulunsun. Araba alacak olan arkadaşlar, düzenlemeden, e, hemfikir olmayan arkadaşlar, aklında yani bu ne demek oluyor, bu nerede bir değişiklik yapıyor diye diyecek olursanız arkadaşlar, iki yüz bin T L'nin altındaki durumda çok bir reaksiyon, hani, e, tabii ki burada da Ö T V dilimleri farklı olacak ama en önemlisi ama en önemlisi arkadaşlar yüzde seksenin yüzde elli, yani matrahın seksen beş bin T L'den yüz otuz bin T L'ydi eski matrah, şimdi doksan iki bin T L ile arkadaşlar yüz elli bin T L arasının matrahını arkadaşlar yüzde ellilik dilime düşürdüler. Gerçekten güzel bir düşüş oldu. Tabii ki bu satışlara yansıyacaktır. Artık fiyatlar elli beş bin T L olarak, yani yüzde seksenlik dilimde olan arabalar yüzde elliye düştü. Fiyatları elli beş bin T L düştü arkadaşlar. Zaten fiyatlar açıklanmaya başladıkça biz de size araba fiyatlarını an ve yine paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.